Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar video konsepti şu şekilde. Ben sokaktan herhangi bir insanları çevireceğim. Rastgele sorular soracağım. Her bir kağıdın içinde bir adet soru, soru yazıyor. En yakın arkadaşların aramalarını isteyeceğim. Eğer arkadaşları soruya doğru cevap verirse benden çikolata kazanacaklar. Popkek. Şimdi başlayabiliriz. En yakın arkadaşınızı arar mısınız?
Tabii.
Sizce soruya doğru cevap vereceğine inanıyor musunuz?
Evet, inanıyorum.
Hoparlöre verir misiniz telefonu?
Tabii. Hemen arıyorum.
Videoda telefonun arka tarafı gözüksün. Ön tarafta numara gözükür. Yaklaşıyorum ben de. Ters çevirin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sadıç, ne yaptın?
İyiyim vallahi, çalışıyorum, sen nasılsın?
Ee, e, sana bir sorum olacaktı.
Tabii buyur.
Işık hızı saatte kaç kilometre?
Ha?
Işık...
Merhaba beyefendi. Arkadaşınızı YouTube videosunda yarışmaya soktum da çikolata ödüllü sorumuzu soruyorum. Işık hızı saatte kaç kilometredir? A dört yüz bin kilometre, B altı yüz bin kilometre, C sekiz yüz yetmiş beş bin kilometre, D üç yüz bin kilometre.
Cevap veriyorum sekiz yüz yetmiş beş bin kilometre.
Emin misiniz?
Değilim.
Son kararınız mı?
Bir dakika biraz daha düşüneyim.
Işık hızı
altı yüz diyorum.
maalesef yanlış cevap verdiniz. Saatte üç yüz bin kilometre olacaktı. Teşekkür ederim katıldığınız için. YouTube Murti T V.
Ne T V?
Murti T V.
Multi T V.
Murti T V R ile.
Evet.
Teşekkür ederim katıldığınız için. Sağ olun. Değerli vaktinizi ayırdığınız için.
İyi günler.
İyi günler. Abi ne söylemek istersin?
Ne söylemek isterim? Yani bekliyordum arkadaşım beni yanılttı. <laughs>
<laughs> Teşekkürler tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba abla.
Merhaba ablacığım.
Teşekkür ederim katıldığın için.
Rica ederim.
Videonun konseptini anladın mı?
Evet, anladım.
En yakın arkadaşını aramanı istiyorum.
Tabii ki.
Arkadaşlar şöyle her bir kağıdın içinde sorular var. Eğer soruyu doğru cevaplarsa arkadaşınız Popkek çikolata kazanıyorsunuz. Aradıktan sonra hoparlöre verir misiniz?
Alo, günaydın. Ee, na- nasılsın? Müsait misin? Tamam. Ben de iyiyim. Ee, evet, şu an telefondayız.
Hoparlöre koyun ters bir şekilde.
Tamamdır. Şöyle koydum.
Merhaba hanımefendi. Sesimi alabiliyor musunuz düzgünce?
Alabiliyorum.
Arkadaşınız Murti T V'de YouTube kanalında bilgi yarışmasında eğer doğru cevaplarsanız soruyu çikolata kazanıyor, popkek. Bir tane seçer misiniz soru? Soru seçer misiniz?
Evet.
Okur musunuz soruyu?
Osmanlı'nın Kuzey Afrika'da kaybettiği ilk toprak nedir? Kaç yılında kaybetmiştir? A. Tunus bin sekiz yüz seksen bir, B. Cezayir bin sekiz yüz otuz, B. Libya, D. Mısır.
Soruyu bir daha alabilir miyim?
Osmanlı'nın Kuzey Afrika'da kaybettiği ilk toprak nedir? A. Tunus, B. Cezayir, B. Libya, D. Mısır. Hadi lütfen. <laughs> Yanlış cevap verme.
İsterseniz şıkları tekrar okuyun.
Osmanlı'nın Kuzey Afrika'da kaybettiği ilk toprak nedir? A. Tunus, B. Cezayir, B. Pa- pardon B. Cezayir, C. Libya, D. Mısır.
Cezayir.
Emin misiniz?
Eminim.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Doğru cevap B şıkkı olacaktı. B şıkkı hangisi?
Cezayir.
Doğru cevap verdi. Arkadaşınızı tebrik ediyorum. Şöyle çikolatayı teb...
Teşekkür ederim canım arkadaşım benim. Zaten senin zekana güveniyordum sonsuz.
Teşekkürler.
Öpüyorum seni.
Arkadaşınıza da çok teşekkür ederim katıldığı için, değerli vaktini ayırıp.
Rica ederim canım.
Size de çok teşekkür ederim.
Rica ederiz, ne demek.
YouTube'da yayınlayabilir miyim? İzin veriyor musunuz?
Tabii ki.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Teşekkür ederim katıldığınız için. Videonun konusunu anladın mı?
Anladım.
Ara bakalım arkadaşını, en yakın arkadaşını. Hoparlöre ver, ters çevir.
Burada sorular mı var?
Aynen. Bir adet.
Kanka.
Hoparlöre ver.
Kanka şimdi ya
Merhaba dostum.
Apo yarışma yapıyoruz şimdi.
Arkadaşın YouTube kanalında Murti T V'de yarışmada şu an. Eğer soruya doğru cevap verirseniz arkadaşım benden bir adet çikolata kazanıyor. Video konsepti bu şekilde kral.
Dur çekiyorum Apo, bekle.
Tamamdır. Ok. İstiyorsan ben alayım şunu. Oku bakalım soruya arkadaşın doğru cevap verecek mi?
Oh. <laughs> Kanka Venüs'ün güneş etrafında dönmesi kaç gündür? A altı yüz seksen yedi gün, B seksen sekiz gün, C iki yüz yirmi dört gün, e, D on bir gün.
Bir daha okusana soruyu.
Venüs'ün güneş etrafında dönmesi kaç gündür? A altı yüz seksen yedi gün, B seksen sekiz gün, C iki yüz yirmi dört gün, D on bir gün.
Ee, bekle. Güneş etrafında mı?
Aynen. A altı yüz seksen yedi gün, B seksen sekiz gün, C iki yüz yirmi dört, D on bir.
Bence D gibi de.
D değil mi?
Hayır deme.
İnternetten bakmıyor değil mi? Tamamdır.
Hızlı cevap ver kanka.
Ya söyler misin?
Hızlı cevap ver.
Tamam, şıkları söyle.
A altı yüz seksen yedi, B seksen sekiz, iki, C iki yüz yirmi dört, D on bir. Oğlum bunu fen konusunda işlemiştik, hatırlaman lazım.
yirmi dört. C C kanki.
Fen ko- Tamam iki yüz yirmi dört abi.
Tamamdır. Verdiğiniz doğru cevaptan ötürü sizi tebrik ediyorum.
Kapatıyorum.
Teşekkürler.
Sağ ol abi. Kanka bekle, aramada kalsın.
Bir dakika. Arka, arkadaşınıza da teşekkür ediyorum. Hem do- verdiği doğru cevaptan dolayı hem vaktini ayırıp değerli vaktini ayırdığınız için teşekkürler.
Aynen. Tamam.
Al bakalım. YouTube'da yayınlayabilir misin? İzin veriyor musun?
İzin veriyorum.
Merhaba hanımefendi.
Merhabalar.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Rica ederim.
Videonun konseptini anladınız mı?
Evet.
Tamamdır. Şimdi seçtiğiniz kağıtta en yakın arkadaşınızı arar mısınız?
Evet, tamam. Soruya bakayım.
Hoparlöre verin.
Tamam.
Telefonu ters çevirmenizi istiyorum.
Alo kankacığım, ne yapıyorsun?
Alo kanka.
Yere koyun isterseniz.
Alo.
İyiyim ben de. Kankacığım sana bir soru soracağım.
Merhaba hanımefendi. Şu, şu an arkadaşınız Murti T V YouTube kanalında yarışmada, eğer doğru cevaplarsanız soruyu çikolata kazanıyor arkadaşınız. Arkadaşınız eğer hazırsanız soruyu arkadaşınız okusun.
Tamam.
bin dokuz yüz yirmi dört yılında hangi ilimiz şehir, hangi ilimiz şehir yapılmıştır? A. Ardahan, C. Konya, Rize, e, D. Bilecik.
İsterseniz tekrar okuyun şıkları.
A. Ardahan, B. Konya, C. Rize, D. Bilecik.
Ne yapılmıştır?
Şehir yapılmıştır. bin dokuz yüz yirmi dört şehir.
Şehir mi?
Hı hı.
Ee, Ardahan, Bilecik, Konya. Başka neydi?
Rize.
Rize'dir herhalde.
Emin misiniz hanımefendi?
İyi değilim. Ee, ama herhalde ee, Rize.
Rize dedi arkadaşım.
Maalesef bilemediniz. Doğru cevap Ardahan olacaktı. Teşekkür ederim değerli vaktinizi ayırdığınız için.
İyi günler.
Hanımefendi size de te- teşekkür ederim katıldığınız için. Bilemediniz maalesef.
Rica ederim.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Önemli değil.
Videonun konseptini anladınız mı?
Evet, anladım.
Şimdi en yakın arkadaşınızı arar mısınız?
Tabii ki de.
Sizden ricam hani hoparlörü verin, telefonun arkasını ters çevirin, numara gözükmesin.
İlk önce söyleyin. İsterseniz ben söyleyeyim.
Neyi?
Hani yarışmaya katıldınız.
Ee, şu anda bir yarışmadayım. Sana bir soru soracağım. Ee, doğru cevap verebilirsek kazanacağız.
Tamam.
Merhaba abla. Arkadaşınız şu an Murti T V'de YouTube kanalında yarışmada eğer doğru cevap verirse Popkek çikolatalı kazanıyor.
Tamam. Güzel.
Vize hangi ilimize bağlıdır?
Rize.
Vize.
R ile değil, V ile.
V ile. Volkan'ın V'si Vize. Hangi ilimize bağlıdır? Sinop, Kırklareli, Trabzon, Hatay.
Soruyu tekrar bir daha okusana ya şıkları.
Sinop, Kırklareli, Trabzon, Hatay. Vize.
Sinop mu? Sen ne düşündün?
Valla bana Hatay gibi geliyor ama.
Aa, bana Sinop gibi geldi ama.
Emin misiniz?
Emin misin?
Hayır.
Son kararın mı?
Kırklareli olabilir. Kırklareli gibi geliyor ya.
Kırklareli mi?
Evet.
Tamam, Kırklareli cevabını veriyoruz.
Tamamdır. Verdiğiniz doğru cevaptan dolayı sizi kutluyorum. Doğru cevap verdiniz. Popkek kazandınız.
Teşekkür ediyoruz.
Arka, arkadaşınıza da teşekkür ederim do- değerli vaktini ayırdığı için.
Aa, popkekimiz oldu.
Benim bu arada.
Tamam popkek, sen dükkana geldiğin zaman senin.
Tamam, kolay gelsin.
Abla değerli vaktini ayırdığın için teşekkür ederim. Katıldığın için.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
İyi günler.
Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Teşekkürler.
E, videonun konseptini anladınız mı?
Evet.
Şimdi en yakın arkadaşınızı arar mısınız?
Tamam.
Aradıktan sonra hoparlörü verin, telefonu ters çevirin.
Tamam.
Numara gözükmesin. Açmadı. Başka bir arkadaşınızı arayın.
Ya Sami arıyor. Emir Sami ne diyor?
Peki bu aradığınızda açacak mı?
İnşallah. Emir sarı değil mi kayıtlı?
Çami çam.
Kamil. Kanka yok. Heh, abi arıyorum.
Tamamdır. Hoparlöre verin, ters çevirin telefonu. Bu da açmadı. İsterseniz başka bir arkadaşınızı arayın.
Emir kimi arayayım?
İsterseniz başka birini de arayın. Ailenizden biri olabilir. Akrabanız olabilir.
Tamam.
Açacak mı?
İnşallah.
Tamamdır.
Alo.
Kerem.
Efendim.
Ben Erdoğan.
Evet, söyle.
Ben bir yarışmaya katıldım.
Ne yarışması?
Ya ya YouTube kanalında.
Ha.
Ben sana bir tane soru soracağım.
Merhaba kral. Arkadaşın Murti T V'de YouTube videosunda yarışmaya katıldı. Eğer doğru cevaplarsan popkek kazanacak çikolatalı. Hazır mısın?
Sor.
Karadeniz bölgesinde toplam il sayısı kaçtır? A on, B on beş, C on dört, D on sekiz.
on dört mü? Öyle bir şeydi.
Emin misin kral?
Öyle bir şeydi, bilmiyorum.
Eminim.
Son karar, son kararınsa cevabı söyleyeceğim.
Tamam, son karar.
Maalesef on sekiz olacaktı. Teşekkür ederim değerli vaktini ayırdığın için, katıldığın için.
Tamam, rica ederim.
Kral sana da teşekkür ederim katıldığın için. YouTube'da yayınlayabilir misin, izin verir misin?
Yayınlayın abi.
Tamamdır, teşekkürler. Merhaba kral.
Merhaba abi.
Arkadaşlar biraz önce arkadaşımızın başka bir arkadaşı katılmak istedi. Ben de kırmadım arkadaşı. Şimdi anladım videonun konseptini.
Anladım abi.
Tamamdır. Ar- kim arıyorsun bu sefer?
Arkadaşımı arayacağım abi.
Tamamdır. Peki doğru cevap verebilir mi?
Verebilir abi.
Tamamdır. Bir tane seç bakalım soruyu.
Seçeyim abi.
Hazırda dura koysun.
Edirne Hakkari arasında kaç kilometre vardır?
Tamamdır. Ara bakalım.
Arıyor, arıyorum abi.
Alo.
Alo kanka, ne yapıyorsun?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
İyi, ben bir tane yarışmaya katıldım da.
Evet.
Ee, bana bir tane soru sordular.
Merhaba kral.
Merhaba abi.
Arkadaşın YouTube'da Murti T V'de çikolata ödüllü yarışmada Popkek çikolata çikolata ödülü. Doğru cevaplarsan çikolatayı kazanıyor. Oku, okusun bakalım arkadaşın soruyu.
Okuyorum kanka. Edirne Hakkari arasında kaç kilometre vardır? A iki bin altmış yedi, B iki bin yüz otuz beş, C iki bin iki yüz kırk altı, D bin dokuz yüz doksan yedi.
B.
B mi?
B.
Tamam, B diyor abi.
Emin misin kral?
Evet.
Son kararın mı?
Evet.
Bilemedin. Cevap iki bin kırk yedi olacaktı. İstiyorsan da hani Google'dan da bakabilirsin. Kontrol edebilirsin.
Tamam abi.
Teşekkür ederim değerli vaktini ayırdığın için kral.
Bir şey değil abi.
Sana da teşekkür ederim kral vaktinizi ayırdığınız için.
Sağ ol abi.
Teşekkürler. YouTube'da yayınlayabilir miyiz? İzin verir misin?
Yayınlayabilirsin abi.
Tamamdır, teşekkürler. Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Rica ederim.
Arkadaşlar biraz önce katılan arkadaşımızın başka bir arkadaşı. O da katılmak istedi. Ben de ricasını kırmadım. Teşekkür ederim kendisine.
Rica ederim.
Hazırsan başlayabiliriz. En yakın arkadaşını arar mısın?
Tamam.
Alo Ali Emir.
Efendim?
Ben Yiğit Talha.
Evet, kayıtlısın.
Ee, ben bir yarışmaya katıldım da sana bir soru sormam lazım.
Merhaba kral. Arkadaşın Murti T V'de çikolata ödüllü yarışmaya katıldı. Eğer doğru cevaplarsan benden çikolata kazanıyor kendisi. Hazırsan başlıyoruz.
Hazırım.
Barış Manço'nun yazdığı Sarı Çizmeli Mehmet Ağa'nın mezarı nerededir? A. Kıbrıs, B. Amasya, C. Karaman, D. Manisa.
Efendim, sesiniz çok az geldi.
Barış Manço'nun yazdığı Sarı Çizmeli Mehmet Ağa'nın mezarı nerededir? A. Kıbrıs, B. Amasya, C. Karaman, D. Manisa.
Karaman mı?
Son karar mı?
Emin misin beyefendi?
Eminim.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Do- doğru cevap Kıbrıs olacaktı. Teşekkür ederim değerli vaktinizi ayırıp katıldığınız için. Beyefendi size de teşekkür ederim katıldığınız için. YouTube'da yayınlayabilir miyim? İzin veriyor musunuz?
Yayınlayabilir.
Teşekkürler. Merhaba hanımefendi.
Evet.
Katıldığınız için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Videonun konseptini anladın mı?
Evet.
Biraz yüksek ses alabilir miyim?
Evet.
Tamamdır. Şimdi başlıyoruz. En yakın arkadaşını arar mısın?
Ee,
Hoparlörü verip telefonu ters çevirin.
tamam. Açar mı bilmiyorum ama.
Tamamdır. Koyun, ters çevirin.
Kimlik çıkar. Alo kanka, e, şimdi sana sorular soracağız, tamam mı? YouTube kanalındayım.
Şimdi merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Arkadaşınız Murti T V'de yarışmada eğer doğru cevap verirseniz soruya çikolata kazanıyor. Çikolata ödüllü. Seç bakalım bir tane. Sizi biraz bekletiyoruz, kusura bakmayın.
yetmiş yedi sayısında kaç tane yedi vardır?
Anlamadım.
yetmiş yedi sayısında kaç adet yedi vardır?
yetmiş yedi sayısında kaç tane yedi vardır?
Evet.
Bir tane.
Şıkları okuyun.
Ee, A yedi, B iki, C on dokuz, D on altı.
yetmiş yedi sayısında kaç tane yedi vardır?
Evet, şıkları bir daha okuyayım mı?
Oku.
A yedi, B iki, C on dokuz,
yedi, iki,
C on dokuz, D on altı.
on dokuz. Diğeri neydi?
D on altı.
Şey var, tam adamın aslında.
Kısa bir tüyo verebilirim. yetmiş yedi derken mesela on yedi, yirmi yedi, otuz yedi diyerekten artı yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç böyle devam ediyor.
Anladın mı?
İçinde yedi geçecek.
on dokuz evet. Doğru mu?
Emin misiniz? Doğru cevap on dokuz olacaktı. Teşekkür ederim. Do- doğru cevap verdiğiniz için. Değerli vaktinizi ayırdığınız için de ayrıca teşekkür ederim.
Rica ederim.
YouTube'da yayınlayabilir miyim? Murti T V izin veriyor musunuz? Teşekkürler.
Şey ben de takip edeyim hatta.
Tamamdır.
Sağ ol kanka.
Hanımefendi, tekrardan değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Katıldığınız için ayrıca teşekkür ederim. Doğru cevap verdiğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Buyurun çikolatanız. Teşekkürler. Merhaba hanımefendi.
Merhaba.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Rica ederim.
Videonun konseptini anladınız mı?
Evet, anladım.
Şimdi en yakın arkadaşınızı arar mısınız? Aradığınızda hoparlöre verir misiniz telefonu? Ters çevirin.
Alo. Kanka, e, bir dakika. Bir şey soracağım sana. Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda kaç il vardı? A yetmiş bir, B altmış sekiz, C altmış dokuz, D yetmiş üç.
D yetmiş üç.
Emin misin?
Eminim.
Tamam.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Maalesef bilemediniz. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda o anlarda yetmiş bir tane il vardı. Doğru cevap Adana olacaktı. Kaybettiniz. Eğer doğru cevap verseydiniz arkadaşınız çikolata kazanacaktı. Maalesef kaybetti. Teşekkürler katıldığınız için. Değerli vaktinizi ayırdığınız için ayrıca teşekkür ederim. Hem arkadaşınıza hem size. Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Rica ederim.
Biraz daha yüksek ses alabilir miyim?
Tabii ki de.
Videonun konseptini anladın mı?
Anladım anladım.
En yakın arkadaşını aramanı istiyorum şimdi. Aradıktan sonra telefonu ters çevir, numara gözükmesin. Hoparlöre verir misin? Sen anlat.
Alo.
Ne yaptın kanka?
İyi kanka, sen ne yaptın?
İyi ben de.
Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Arkadaşınız da YouTube'da Murti T V'de yarışmadayız. Eğer soruya doğru cevap verirseniz arkadaşım benden çikolata kazanacak. Dankek. Pardon, pop kek.
Anladım.
Hazırsanız arkadaşın soruyu okusun.
Tamamdır, hazırım.
Kanka sen tarihçi çocuksun, bunu bilirsin.
Tamam, tam adamına sordun.
Osmanlı Devleti kurucusu Osman Gazi kaç yaşında ölmüştür kanka? altmış sekiz, altmış altı, yetmiş dört, yetmiş.
Bir daha söyle şıkları.
altmış altı, altmış sekiz, yetmiş dört, yetmiş.
Ya altmış sekiz ya altmış altı idi. Ee, altmış altı Adana.
Tamam, altmış altı dedi abi.
Emin misiniz?
Eminim, son karar.
Tamamdır. Verdiğin doğru cevaptan ötürü sizi kutluyorum.
Adamsın Ekrem. <laughs> Sayende çikolata yiyeceğim lan.
Arkadaşınız çikolata kazandı sayenizde. Değerli vaktinizi ayırdığınız için ayrıca teşekkür ederim. Hem arkadaşınıza hem size.
Rica ederim.
YouTube'da yayınlayabilir miyim? İzin veriyor musunuz?
Tabii ki de, tabii ki.
Teşekkürler. Merhaba beyefendi.
Merhabalar kardeşim.
Teşekkür ederim katıldığınız için.
Rica ederim.
Videonun konseptini anladınız mı?
Evet anladım. Şimdi
Arkadaşınızı arar mısınız? Hoparlöre verin, ters çevirin telefonu, ne olur ne olmaz.
lan açmadı. Bir saniye bakalım. Yarayalım. Bu şey yapmıyor.
Tamamdır. Başka birini arayın.
Amcam hoş geldin. Şükür amcam, seni sormalı. İyidir. Abi video çekiyoruz. Video çekiyoruz. Evet. Yok gerek. Bu da olmadı.
O da olmadı.
Şansın kardeşim senin de. İyi amcam. Sen şu videoyu çekelim.
Efendim kanka.
Kanka ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Kanka şimdi ben sana bir, e, bir YouTube videosu çekiyoruz da. Ben sana bir soru soracağım.
Ters çevirir misiniz?
Ha?
Telefonu ters çevirin.
Anlamadım.
Ben sana şimdi YouTube videosu çekiyoruz da.
Tamam.
E, ben sana şimdi bir soru soracağım.
Evet.
Bilebileceğim ona bakacağız.
Bi- bilirse arkadaşınız çikolata kazanıyor.
Çikolata mı?
Evet.
Evet.
Bitter mi düz mü?
Normal şey çikolata.
Tamam.
Popkek çikolatalı.
Tamam.
Kanka ba- bana bana gelme, boş ver sen.
Oğlum soru soracağım sadece, dur.
Bir adet.
Ben
Dur çekiyorum. Hadi. Dur bakalım soru soran be.
Tamamdır. Oku bakalım.
Ne yazıyor? Türkiye'nin en küçük yüz ölçüme sahip ili, ili hangisidir?
Kanka benim coğrafyam yok lan ben.
Oğlum dur lan, şey soracağım. A. Yalova, B. Samsun, C. Bayburt, D. Tunceli.
Tunceli mi? Tunceli, Yalova, Bayburt, Samsun.
Samsun.
Abi Bayburt.
En küçük yüz ölçümü.
Bayburt.
Bayburt mu?
Doğru cevap.
Doğru cevap verdin kardeşim.
Teşekkürler. Değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim kardeşim.
Allah razı olsun.
Bir adet çikolata kazandınız.
Evet alayım çikolatamı. Teşekkür ederim.
Rica ederim. YouTube'da yayınlayabilir miyim?
Güzel.
İzin veriyor musunuz?
Tabii ki de.
Teşekkürler.